İsmet Bey, bildiğiniz gibi son günlerde e-ticaret sitelerine yapılan girişimler çok popüler. E, Lidyana nokta com gibi benzer e-ticaret girişimini gerçekleştirecek olan girişimcilere önerileriniz neler olacaktır?
Girişimcilere önerimiz neler olacaktır? Yani bu öğlen bir yemekte davetlim olan e, internet sektöründe esasında kişileri bu kadar iştahlandıran e, Türkiye'deki herhalde bugüne kadarki en başarılı e, exit'i gerçekleştiren Gitti Gidiyor nokta com firmasının e, kurucusu Burak Divanlıoğlu benimle beraberdi. E, onlar da eBay'e çok başarılı bir satış gerçekleştirmişlerdi. Yani bana e, her zaman tavsiyesi Lidyana'dan başarılı bir e, exit yaptığımız takdirde e, paranı ne yap et bir daha internete yatırma. Yani e, onlar da daha sonra fonlarını çok çeşitlendirdiler. E, çok farklı alanlarda gir, girişler yaptılar. Farklı internet yatırımları da oldu. Bazılarında başarılılar, bazılarında exit ettiler. Yani benim için yaşanmış tecrübeler her şeyden öte geliyor. E, bu kişiler e, hani parayla tecrübe de satın aldılar yani yaptıkları uygulamalarla. Bizim de reel sektörde bu anlamda tecrübelerimiz oldu. E, ama illa internet yatırımcısı olacağım diye veya ben girişimci ruhluyum ama bunu bir yerde sergilemem gerekiyor e, diyen e, arkadaşlarımıza hani e, internetin hani olmazsa olmaz bir şey olmadığını hatırlatmak istiyorum. Yani e, belki tabii işte bu popüler kültürün de getirdiği bir e, olgu oldu artık. Yani girişimcilik internetle anılmaya başlandı. E, hatta işte bir konferansta dinlemiştim. E, son günlerin meşhur yatırımcılarından biri olan Hasan Aslanova da e, O da geleneksel bir sektörden geliyor. İşte ben Antalya'da beş yıldızlı bir otel açacağıma kırk tane internet girişimimi yaptım. Ve ikisinin de maliyeti aynı ama şu anda beni herkes tanıyor, herkes biliyor. Öbür türlü Antalya'daki herhangi bir e, otel sahiplerinden biri olacaktı.
Evet.
Ya işte e, böyle bizim e, eskilerin bir tabiri vardır. Un peşinde misin, ün peşinde misin diye.
Hı hı.
Yani işte ikisinin arasında böyle ince bir çizgi var.
Var, doğru.
Ee, hani çok dehşet girişimcilik örnekleri hani internet haricinde o kadar çok var ki. Hani illa tabii ki internet sektörü de büyüsün. İnternet sektörü ya zaten Türkiye'de başarıya ulaşmış modellerin çoğu e, işte Amerika'dan veyahut da işte Fransa'dan, Almanya'dan, İngiltere'den replike ediliyor.
Hı hı.
E, ve bu yanlış bir şey değil. Tabii ki biraz e, Türkiye'nin şartlarına, gerçeklerine e, adapte edilebildiği ölçüde başarılı oluyor.
Hı hı.
Yani direkt al birebir burada uygula olmuyor. E, ama hani en nihayetinde hani kaç iş burada e, klonlayabilirsiniz veya kaç tane özgün model üretebilirsiniz?
Evet.
E, bir kere internete yatırım yapacak arkadaşlarımızın her şeyden önce e, çok fazla sabırlı olması gerekiyor. E, bugün girdim, bir sene sonra bu jackpot makinesi değil yani paramı ona katladım çıktım. E, çok ciddi emek isteyen, e, çok e, ciddi kadro isteyen e, ve çok da e, maymun iştahlı olunmaması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer fikir sahibi ise de demin size işte on liralık değerle yüz liralık değer arasındaki farkı örnekledim.
Evet.
E, şimdi bize tabii Lidyana'nın da yine bir getirisi olarak e, bu his kapital oluşumumuza çok fazla iş teklifi geliyor. Ama hani baştan çizdiğimiz teklifler şunlar oluyor. İşte ben yüzde on, yüzde yirmisini veririm. iki milyon dolar para isterim. Değerleme isterim. İşte yüzde altmışını, ellisini muhakkak kendimde bırakmak isterim. Yani baştan şartlarla e, yani böyle baştan kalıplaşmış e, maddi olgularla masaya oturduğu zaman girişimci esasında e, Görmesi gereken veya odaklanması gereken noktadan sapmış oluyor. Yani bir kere bence hani fikir sahibi veyahut da o konsorsiyumu oluşturmak isteyen kişi e, yani sadece paraya odaklanmamalı. Yani alacağı fona odaklanmamalı. O fonla beraber e, kişilerin başka ne tip getirileri olabilir? Yani konunun özelinde ne gibi katma değerler sağlayabilir? Buna bakmalı. Ben demin size biz melek yatırımcı değiliz. Biz katma değerli yatırımcıyız dedim. Yani e, dolayısıyla e, bu akıllı para demek. Dolayısıyla iki kişiden akıllı para sahibinin koyduğu on lirayla normal yatırımcının koyduğu on lira arasında fark var. Çünkü akıllı para ne demek? Bu hani bir koyundan on post çıkartabiliyor musun demek. Yani onunla e, o paranın e, geçerliliği, o paranın satın alabildiği, yaratabildiği değerin daha fazla olduğu anlamına geliyor. E, yani internete hani yatırım yapacak kişiler, şimdi birazdan ona gireceğim ama fikir sahibi olan ve bir girişim oluşturmak isteyen kişiler bu doğru insanlar topluluğunu oluşturmaya gayret etmeli. Sabırlı, çok fazla sabırlı olmalı ve baştan da e, hani o takımı oluştururken kimseye olmadık vaatlerle yaklaşmamalı. Ben bu işi şöyle patlatırım, böyle şişiririm. İşte iki sene içerisinde paranızı birkaç katıyla geri getiririm. Bunlar çok yanlış ve de e, bu arkadaşlarımız kesinlikle maratoncu olmalı. Sprinter olmamalı, maratoncu olmalı.
Evet.
Beklemesi gerekiyor.
Doğru.
Yani adım adım, adım adım e, yani bir işle beraber ondan sonra bütün hayatını idam ettirmek, ya bunlar çok büyük lüksler yani. Ve de e, ben aynı zamanda Endeavor'da da e, danışma kurulu üyesiyim. Yani Amerika menşeli ama hani Türkiye'de çok aktif ve e, Türk iş dünyasının yani çok e, ciddi, yani en e, saygıdeğer kitlesini buluşturduğumuz bir girişimcilik inisiyatifi. Mesela orada da bunu çok sıklıkla tartışıyoruz.
Hı hı.
Bütün e, girişim başvuruları, yani çoğunluklu girişim başvuruları, e, çünkü girişimcileri destekleyen bir inisiyatif olduğundan ama fonla, ama doğru fonla buluşturma, ama ne, doğru networkle buluşturma konusunda.
Evet.
Şimdi oradaki e, çalışma arkadaşlarımızla, kurucularımızla da bunu paylaşıyoruz. Yani girişimciliğin sadece internetle anılması e, bu e, ülkemiz adına da çok riskli, çok tehlikeli.
Hı hı. Evet.
E, yani tabii gönül ister bizde de bir Palo Alto olsun. İşte e, bilişime hükümet son zamanlarda çok destek verdi. E, ama ya, tabii ki eskiye göre gelişmeler var. İnternet kullanım oranı arttı vesaire vesaire ama geldiğimiz noktada bizim özümüzde, bizim kökenlerimizde çok farklı girişimcilik hikayeleri var. Ee, yani bu biraz kolaya kaçmak oluyor. Yani in, girişimci ruh, internet. Sadece internetten ibaret değil. Yani bizim ülkemizdeki çok farklı değerler üzerine odaklanılıp çok farklı başarı hikayeleri yazılabilir.